Bu şimdi Türkiye'de bir, değil mi, Ergenekon, balyoz operasyonlar yapıldı. Bir takım insanlar içeri alındı. Şimdi alınan sadece o insanlar değil. Yani Türkiye'de bir darbe yapılır, solu alır, sağı alır. Hayır. Burada bir iradeyi yıkmak. Taraf gazetesi bugün cırlamaya başladı iktidara karşı. Cırlıyor, bağırıyor, eleştiriye başladı. Niye? Çünkü onlar sadece istedikleri adamları değil, ülkenin fallusu kökünden, kastrasyon diyoruz, kökünden kesildiğini gördüler. Oysa çok memnundular Tayyip Bey'den. Bu kadar insan içeri onlar attı zaten.
Evet. Övgüler yağdırıyorlardı.
Yalan yanlış dijital şeylerle, dinlemelerle kendileri attılar içeri. Fakat siyasi iktidar verdikleri yerde siyasi iktidarın büyük bir kastrasyonla bu ülkenin erkekliğini, yerliliğini, milliliğini, bu toprakta ne varsa dişi erkek hepsinin söz hakkının elden gittiğini komünist de gördü, Taraf gazetesi de gördü, herkes gördü. Burada bu yerli olan şey sağcı olur, Komünist Partisi olur fark etmez. Yerliliğin kendisine, bizim öz tohumumuza karşı bir kesinti, kesilme var. Kökünden kopartıyor. Bugün bu Tayyip Erdoğan Bey'in Türkiye'deki operasyonları sıradan bir darbe, sıradan bir 12 Eylül, sıradan bir 12 Mart darbesi değil. Hepsinin ötesinde bu ülkeyi var eden en temel siyasi erk, milli olan erkeklik, yani kökünden, bu tanımı vermemin sebebi daha iyi anlaşılsın diye kökünden kopartıp alıyor. Ve yerine takma çıkartma bir şey koyuyor. Takma çıkartma. Oslo'da yapılan ya da Amerika ile el altından ajanlarla bir takma çıkartma bir şey koyuyor fallusun yerine. İki şeyde üç tane adam oraya çıkıyor, Bülent Arınçlar. Bize o takma çıkarmanın çok iyi olduğunu, başkanlık olsun şöyle olur, anayasanın birinci maddesi şöyle olsun. Takma çıkartmayla bu ülke insanların iradesi dışında, tohumu dışında, özü dışında, yerliler dışında başka bir şey. Kelimeler yetmiyor, ifade edemiyorum. Bizden olmayan bir şeyi getirip buraya koymaya çalışıyor. Şimdi burada Taraf gazetesi cırlamaya başlıyor. Öbürü yani operasyonlardan memnunluk dile getiren onlar dahi cırlamaya başlıyor. Herkes cırlamaya başlıyor. Çünkü niye? Hepimize bir kastrasyon var. Yani kendi cemaatlerinde öğrendikleri sorgusuz sualsiz peşinen itaati hepimizin üstüne uygulamak istiyorlar. Ülkenin her şey üzerine. Ben 100 yıllık Cumhuriyet tarihinin sadece Kemalistleri içeri attılar, Kemalistleri cezalandırıyorlar. Atatürk'ü övmek yasak anlamında değil. Bu işin bir tarafı. Bu toprakta şimdiki tartışmaları hiç bilmeyen bir bezelye tohumunun bile iradesi yok. Bir karpuzun dahi iradesi yok. Bir zeytin ağacının da iradesi yok. Doğacak yeni çocuğun söyleyeceği türkünün de iradesi yok. Sağcı olur, komünist olur, kim olursa olsun. Hepimizin üstüne kara bir şal ve kökünden kazıyor tohumu. Türkiye'de şu son 10 yılda yaşadığımız Türkiye'ye karşı bu kadar muhteşem bir meydan okumadır. Buradan bir ülke çıkmaz. Sen İslamcı olursun, muhafazakar değerlerini bize anlatırsın. Ben bunu anlarım, başımın üstüne koyarım.
Çok da sevmem ama katlanırım, hazmederim. Ama şimdi kopartıyorsun, ağaçları kopartıyorsun. Buldozerlerin yaptığı gibi, kepçelerin yaptığı gibi köküne girip kökünden kesiyorsun. İradeyi kesiyorsun. Komünistin de iradesini, liberalin de iradesini, herkesin. Liberaller bak nasıl cırlıyorlar, bağırıyorlar. Çünkü hukuku ve her şeyi teslim ettiler, verdiler ellerine. Burada ben sadece sağın, sadece solun, sadece liberalin iradesine karşı değil. Topyekün bu toprağın bütün değerlerinin, nohutundan şimdi içerideki yazarlarına ve subaylarına kadar herkesin iradesine kökünden bir meydan okuma var. Burayı bir Filipinlere çevirmek istiyorlar. Bir Nikaragua'ya, iradesiz, geçmişi olmayan, gücü olmayan, bir daha şey yapılmayan. Afrika'ya gittiğinizde niçin Afrika'da tarlalar yeniden şey yapmıyor? Afrika'da tarlalar, koskocaman tarlalar var. Ekerler tarlalarını. Değil mi? Yeniden bir hayat sürerler.
Evet.
Sıfırdan başlar, kazanırlar. Ama o tarlaların o kadar ırzına geçildi ki hiç şansları yok. Toprak mutasyona uğradı. Kendini kaybetti. Türkiye'de siyasi iradeyi büyük bir mutasyon, değişim yani büyük bir değişime, form değişikliğine sokmaya çalışıyorlar. Ve bizi hamasi anlamıyla, öz anlamıyla Tayyip'e itaat ya da bir şeyhe itaat gibi bir yere zorlamaya çalışıyorlar ama bunun kökünde çok daha fazla kendimizi unutmak. Yerel olanı, milli olanı, öz olanı, tarlamızı, toprağımızı, gücümüzü, irademizi, erkekliğimizi kaybedip kaybetmemekle karşı karşıyayız. Şu anda ben bu kadar tehdit altında ya da bu kadar yasaklama altında ya da bu kadar, değil mi, hani alındın içeri atacaksın, içeride çürüyeceksin arkadaşların gibi bir tehditler altında niçin buraya çıkıp konuşuyorum? Bu fallus için. Bu ülkede komünist olacak, liberal olacak, doğut olacak, herkes olacak. Herkesin yaşama irade gücü var. Sazında çalan çıkacak, horon da olacak. Bunun için buradayız. Yani bir sağ, bir sol için değil. Bir varlık için buradayız. Bir tohumu var. Bu Anadolu toprağının bir tohumu var. Bu tohum gün olur Mevlana olur, gün olur Bektaşi olur, gün olur solcu olur, komünist olur, ateist olur. Hepsinin iradesi için buradayız. Böyle büyük bir kastrasyon böyle yok etmeyle karşı karşıyayız. Ve ben şunu söylüyorum. Tayyip Erdoğan Bey bunları niye yapıyor? <coughs> Bunu yapmak çok kolay olduğu için bunu yapıyor. Çok kolayına geliyor. Çünkü yasaklamak, gizli tertipler, bir yerlerde anlaşılmış el altından, Oslo'larda, Amerikalarda ajanlarla projeleri sürmek, onun için çok kolay. O 5 yılda 10 yılda netice almak istiyor. Bu dünya gözüyle kendi başarısını şey gibi bir Abdülhamit gibi bir isim yapmak istiyor. Yok böyle bir şey.